Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni kanalımızda ilk videomuzda karşınızdayız arkadaşlar. Ben Engin Alakuş, namı değer İlklerin Adamı arkadaşlar. Beni zaten birçoğunuz tanır. İlklerin Adamı Engin Alakuş olarak kanalımızda sizlerle beraber e-futbol yayınları yapıyoruz. Kadro inceleme, sizlerle maçlar, top açılımları yapıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Benim bir tane de bir yedek kanalım vardı arkadaşlar, Engin Alakuş diye. Onu değiştirerek arkadaşlar tamamen bir retro oyun haline getirdik. Eski klasik oyunlar arkadaşlar. Kanalımızın ismini de Klasik Oyun Durağı yaptık. Biliyorsunuz orijinal kanalımdan arkadaşlar birkaç tane Hugo oyunları oynamıştım. Ve bu Hugo oyunları arkadaşlar çok tutulmuştu. O videolarımda da anlatmıştım. Burada da anlatmak istiyorum. 90'lı yılların bizim çocukluğumuzun vazgeçemediğimiz interaktif oyunlarından bir tanesidir Hugo. Hugo ve Tolga abi vardı arkadaşlar. Tolga Gariboğlu'nun sunumuyla Hugo bu şekilde çok eski bir oyun arkadaşlar. 90'lı yılların gençleri, çocukları iyi bilirler. Telefonla arardık Tolga abiyi. Ondan sonra burada bir oyunlar olurdu arkadaşlar. Eski dönem ve yeni dönem oyunları. Burada da sizlerle beraber biz de oynayacağız arkadaşlar. O oyunları oynardık. Hatta ben de 8 ya da 9 yaşındayken de oynamıştım arkadaşlar. İki tane oyun oynamıştım. Biri tren, biri de helikopter. Onlar da tekrardan indirdiğimde video olarak çekip yine kanalımıza atacağız arkadaşlar. Yeni kanalımız Klasik Oyun Durağı. Burada Hugo oyunları, eski retro oyunları arkadaşlar oynayacağız, bilginiz olsun. Sadece Hugo oyunları olmayacak arkadaşlar. 90'lı yılların, 2000'lerin başlarının en popüler klasik oyunlarını oynayacağız. Video olarak bu kanala paylaşacağız arkadaşlar. Lütfen bu kanalımızı takip etmeyi de unutmayın. Burada arkadaşlar Hugo'nun 4 tane farklı oyunu var. Bunlardan 2 tanesini oynayacağız. Sonrasında başka bir bölümde yine 2 tane oyunu. Sonrasında da eski ve yeni dönem Hugo oyunları sizlerle beraber oynayacağız. O yüzden bizi takip etmeyi unutmayın. Hugo'yu sevenler var, bilmeyenler var. Burada da sizlere anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. İlk etapta Hugo nasıl bir karakterdir? Bunlardan bahsedelim. Ondan sonra da iki tane oyunumuza geçelim. Dediğimiz gibi arkadaşlar 90'lı yıllarda çok popüler olan bir oyundu bu. Oyunun ilk çıkışı Danimarka'da arkadaşlar. Danimarka'da üretildi bu oyun. Sonrasında farklı farklı ülkelerde herkes tarafından da benimsendi arkadaşlar Hugo oyunu. Türkiye'de de tabii ki Tolga abi, Tolga Gariboğlu bir dönemin en popüler insanlarından bir tanesi diyebiliriz Tolga abi. Gerçi hala popülerliğini yitirmedi ama gerçekten o dönemde Hugo oyunları bir başkaydı arkadaşlar.
O dönemde gerçekten bizlerle iple çekerdik o maceralarını, Hugo'nun maceralarını. Hugo'nun arkadaşlar bir ailesi var. Eşi Hugolina, çocukları Rit, Rat ve Ruth. Bunlar arkadaşlar cadısıyla ve timsah dostu kaçırıyor. Hugo da maceradan maceraya atlayarak çocuklarını cadısıyla ve timsah dostunun elinden kurtarmaya çalışıyor. Özellikle cadısıyla gerçekten Hugo'nun baş belası diyebiliriz arkadaşlar. 90'lı yıllarda bu oyunlar gerçekten çok popülerdi. Biz de arkadaşlar bu oyunları oynayacağız. Hem yeni dönem oyunlarını hem de eski dönem oyunlarını. Sözü fazla uzatmadan ilk maceramız Gümbürt Vagon'la başlıyoruz. Tabii ki biz Türkçe versiyonunu bulamadık arkadaşlar.
Vauhti tunnelissa sinun on pidettävä hatustasi kiinni.
Eskiden vardı ama şu anda bulamadım maalesef.
Pujottelet vanhan kaivoksen tunneleissa.
Kendim bir bilgisayar versiyonu yaptıktan sonra hepsi silindi. Ama inşallah bu seride tekrardan tutar. O yüzden yeni kanalımızı takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar.
Menoksi! Hugo, sinun täytyy saada kaikki oikein, jos aiot vapauttaa Hugoliinan ja lapset.
Burada arkadaşlar Gümbürt Vagon'da
Varo kuitenkin, etteivät apinariiviöt pääse jäljillesi, koska Skyllalla on jotakin juonia meneillään.
Hugo'yu final noktasına kadar götüreceğiz. Gümbür kümbür engeller var. Engellerden
Niin, Skylla on todella vaarallinen.
kurtulmaya çalışacağız arkadaşlar. Fernando ve Jean-Paul, Hugo'nun dostları. Burada arkadaşlar yön tuşlarını kullanarak gitmeye çalışacağız. Burada kapıyı 4 ve 6 tuşlarını kullanarak açabiliriz ve fare tuşlarını da kullanabiliriz yön tuşlarını. Şöyle basalım. Bir yandan elmasları toplayacağız, bir yandan da engellere çarpmamaya çalışacağız. Neye basalım? 6'ya basalım. Doğru. Evet, eğildik. Tekrardan eğildik. Bu sefer de bakalım. İnşallah doğrudur. Evet, doğru. Şimdi Cadısıyla 3 maymunu da gönderdik. Eğildik. Basalım. Eğildik. Bir kez daha D'ye basalım. Şimdi trenimiz hızlanmaya başladı. Burada hızlı hareket etmemiz lazım arkadaşlar. Bu sefer de 6'ya basalım. Aa, son şeyde yanlışa bastık arkadaşlar. Maalesef Hugo uçtu. <laughs>
Ei!
Kaikki, joilla on vihreät nauhat, ulos altaasta!
Yanlış yeri seçtik.
Mitä nyt? Mihin olemme menossa?
Şimdi arkadaşlar artık final noktasına geliyoruz. Evet. Burada arkadaşlar maymunlar bizim vagonumuzu itmeye çalışacak.
Nyt sinun on mätkäistävä tuota apinaa.
Biz de Hugo'nun elindeki balıkla maymunların kafasına vurarak engel olmaya çalışacağız.
Muuten ajamme ulos tieltä.
1, 2, 3 tuşlarını kullanarak hangi maymun nereye düşerse ona göre basacağız. 3 numaraya bastık. 1, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Artık finale az bir zaman kaldı. 1'e bastık, 2'ye bastık, 3'e bastık, 1'e bastık ve final noktasına geldik arkadaşlar.
Jarrut ovat päällä, eikä aikaa ole hukattavaksi. Nyt sinun täytyy tehdä valinta.
Burada 3 tane seçenek var arkadaşlar. Burada 3 seçenek var. Doğru seçeneği bilirsek yolumuza devam ediyoruz. Yanlış seçeneği bilirsek de vagon direkt yukarı doğru fırlıyor ve 5 tuşuyla paraşütle iniyoruz. 3'e bastık bakalım. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Burada 3 tuşlarımızı elmas toplayabiliriz. Burada engelli hiçbir şey bulamadık. Buradan olarak bu şekilde elmaslarımızı da topluyoruz.
No niin.
Evet, volkana giden yol.
Ole varovainen. Skyllalla on noidan kuulo, joten sinun on kuljettava varpaillasi.
Evet arkadaşlar, final noktasındayız.
Nyt on parasta hiipiä. <laughs> Hugo ei ikinä selviä taidokkaista ansoistani.
Kaikissa kolmessa aukossa on oven kahva. Sinun on valittava niistä oikea vapauttaaksesi Hugolina ja lapset.
Burada arkadaşlar Fernando 3 tane burada delik var diyor. Doğru seçeneği seçersek Hugo eşi Hugolina'yı, Ritrat ve Ruth'u kurtarıyor. 3'e bastık. İnşallah doğru seçenektir. Yanlış seçeneği bilirsek eğer maalesef bizi fırlatıyor. Evet, doğru seçeneği bildik. Hugolina, çocuklar Ritrat ve Ruth kurtuldu.
Oi Hugo, tiesinhän, että pystyt siihen.
Evet arkadaşlar, Hugo'yu ailesine kavuşturduk. İlk etabımızda Zümrüt Vagon etabımızı tamamladık. Doğru bir seçeneği seçtik ve Hugo'yu ailesine kavuşturduk.
Burada arkadaşlar ikinci oyunumuz olarak da Börtü Böceği oynayacağız.
Vauhtitunnelissa sinun...
Sonraki etapta da Çılgın Deve Kuşu'nu
<clears throat> Tässä pelissä sinun on terästettävä muistiasi.
ve Volkan oyununu oynayacağız arkadaşlar.
<laughs>
Bilginiz olsun.
Tässä pelissä sinun on terästettävä muistiasi, jos muistat yleensä mitään.
Börtü Böcek oyunundan bahsedecek olursak arkadaşlar, burada 5 tane böcek karakter var. Bu böcek karakterlerden hangisi hangisini yiyor onu bilmemiz gerekiyor. Sonrasında da burada şampiyon önümüzde bir set çekiyor yaprakla. Böceğin karşısına yenebileceğimiz böceği koymamızı istiyor.
Jannella on aloitusasetelma. Voit pelata varman päälle matkimalla häntä.
Evet, burada Fernando anlatıyor arkadaşlar.
Tai voit tehdä oman asetelman, mutta silloin ötökät törmäilevät enkä voi vastata seurauksista.
Türkçe dil olmadığı için sizler belki anlayamayabilirsiniz.
Jep, olen valmis.
Muista niiden paikat.
Sarı, kırmızı, mor, kahverengi. Sarı, kırmızı, mor ve kahverengi.
Katsotaanpa, minkä valitset.
Sarı sumo böceği. Sarı sumo böceğini kim döver? Kırmızı karıncalar. 3'e bastık. Bakalım. 5 puan bize yetiyor arkadaşlar. 10 puan alırsak süper.
Ihan hyvä.
Bakalım.
Minun ötököideni on voitettava, jos aion saada pisteitä.
Bakalım kim kimi dövecek. Bakıyoruz. Kırmızı karıncalar sarı sumo böceğini gördüğünüz gibi dövüyor. Mavi karınca yiyen kırmızı böceği daima yener. Böyle gümletti. Evet. Sarı sumo böceğini mor salyangozu aldı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle oyuncağa çevirdi. Mor salyangoz da gördüğünüz gibi kırmızı kahverengi karıncaları böyle ezdi. Son şeyde yenilmişiz. 8 puan aldık arkadaşlar. Tam puan almak istiyoruz. Haydi bakalım.
Sillä tavalla. No niin, nyt muistan.
Katsotaanpa, mitä muistat.
Şimdi arkadaşlar ilkinde ne vardı? Sarı sumo böceği vardı. Sarı sumo böceğini kahverengi karıncalar döver. O yüzden 4'e bastık. İkincisinde kahverengi karıncalar vardı. Onu da tabii ki kırmızı böcek yener. Üçüncüsünde mor salyangoz vardı. Mor salyangozu da mavi karınca yener.
Dördüncüsünde mavi karınca yiyen vardı galiba. Onu da kim yener? Sarı sumo böceği. Son olarak da mor salyangoz.
No niin, katsotaan mitä tapahtuu.
Bakalım tam puan yapabilecek miyiz?
Minun ötököideni on voitettava, jos aion saada pisteitä.
Evet, ortalık karıştı. Evet, gördüğünüz gibi kahverengi karıncalar sarı sumo böceğini yerden yere vurdu. Kırmızı böcek şey yaptı. Evet. Karınca yiyen mor salyangozu mideye indirdi. Evet. Sarı sumo böceğiyle baş edemezsin mavi karınca yiyen. Küba'nın gözüne kaçtı. Ve tabii ki mor salyangoz kırmızı böceği mideye indirdi. Ve tam puan aldık arkadaşlar. Tam puan aldık. Bu sefer 10 puan aldık. Hepsini bildik ve kazandık.
Sillä tavalla.
Muista niiden paikat.
Evet arkadaşlar. Etabımız bu kadardı.
Tässä pelissä sinun on terästettävä muistiasi, jos muistat yleensä mitään.
İki Hugo oyununu oynadık. Gümbürt Vagon ve Börtü Böcek oyununu. Bir sonraki serimizde de arkadaşlar, daha doğrusu videomuzda da Çılgın Deve Kuşu'nu ve Volkan oyununu, sonrasında da arkadaşlar diğer eski oyunları oynayacağız.
Tässä pelissä ratsastat strutsilla. Pidä lujasti kiinni samalla kun etenet oikeaan suuntaan.
O yüzden bizi takip etmeyi unutmayın. Yeni kanalımız hayırlı olsun diyelim. Bu kanalımızda dediğimiz gibi eski oyunları, eski retro oyunları, 90'lı yılların, 2000'li yılların başlangıç oyunlarını oynayacağız arkadaşlar. Sizlerle de eski günleri bu şekilde yad etmiş olacağız. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atıp yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar zaten bu kanalımızda bir 850 kişi falan var. Kapatılan kanalım da bu tekrardan açılmıştı. Bu kanalda dediğim gibi bu şekilde eski oyunları sizlerle beraber bu şekilde oynayacağız arkadaşlar. O yüzden bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.